Bir sonraki Brawl Stars videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Gel öbürünü de alalım.
Aa bak vuruyor, bak buradakiler. Buradakiler vuruyor.
Kaç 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 kaç. Hem bu lootları şunları al. Ama adam geliyor. Kaç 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 kaç.
Adam geliyor ya, adam geliyor.
Oğlum adamlara bu lootları bırakmasaydın keşke.
O öldü zaten.
Lootları niye bırakmadın?
Still on fire over here.
Lan dalmasana, adamı öldürdün seni. Aferin lan. Dur, sağa git, sağa git, sağa git, sağdan çık. Çıksa öleceksin ya.
Bekle beni. Sola doğru kaç.
Sana kaç diyorum, sen hala dalmaya çalışıyorsun adamlara.
Dalmıyor oğlum, saklanıyor. Buraya saklan, buraya buraya. Geliyor adam.
Gelsin o, gelsin.
Yük yok. Yük almamız lazım.
Still on fire
Şu simgeler ne işe yarıyor lan?
Onlar bak. Şöyle ben de yapabiliyorum.
Gel.
Takım sayısı 2'ye düşünce dolap bence. 100 almayak.
Oğlum hiçbir şey yok ya. Şuna bak.
Hadi lan kalınca
Çok az, çok vuruyor bu ya pezevenk.
Aa o öldü bak, o öldü. O gitti de yük alamadık biz.
Kaç kaç kaç, buraya gel buraya. Oğlum buna bak, hayvan gibi vuruyor.